Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere içi sararmış çaydanlığı sadece tek malzeme ile pırıl pırıl nasıl beyazlatabiliriz? Bununla ilgili bir video hazırladım sizlere. Çaydanlığın içerisini temizlemeden size şöyle önceki halini göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi oldukça sararmış bir şekilde, dışı da gördüğünüz gibi oldukça matlaşmış. Dışında temizleyip parlatacağız. Önce içerisini temizleyeceğim. Daha sonra dışını temizleyip parlatacağım. Şimdi arkadaşlar hiç zaman kaybetmeden hemen temizliğimize başlayalım. Öncelikle içerisine su dolduruyoruz. Sararmış kısımlara kadar. Şimdi ocağı yakıyoruz. Ocağı yaktıktan sonra suyun iyice ısınmasını bekleyeceğim. Suyun çabuk ısınması için altını biraz fazla açacağım. Su kaynamaya başladıktan sonra altını tekrar kısacağım. Su iyice ısındı. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısacağım. Çünkü içerisini temizlemek için kullanacağımız ürün taşabilir. Su kaynamaya başladı. Şimdi altını kısıyorum. Ocağın altını kıstıktan sonra şöyle sadece bir tane bulaşık tabletini içerisine atıyoruz. İçerisine attıktan sonra bulaşık tabletini şöyle güzelce karıştırıyoruz. Kaynadıkça içerisindeki sarılıkları pırıl pırıl temizlenir. Ben birçok ürünle temizledim içerisini. En iyi bulaşık tableti temizliyor. Su da gördüğünüz gibi şöyle sapsarı oldu. Şöyle gördüğünüz gibi. Çok güzel temizliyor içerisini. Hiç ovmanıza falan gerek kalmıyor. Böyle kaynadıkça içerisindeki sarılıklar bir tane bile kalmıyor. Pırıl pırıl tertemiz oluyor. Su kaynarken şöyle dökmeden ağzında şu şekilde yaparsanız oradaki sarılıklar da en azından temizlenir. Şöyle dökmeden yavaş yavaş orası da temizlensin.
Şöyle gördüğünüz gibi şuralar tertemiz oldu. Suda gördüğünüz gibi sapsarı oldu. Biraz daha kaynatacağım bu şekilde. Evet arkadaşlar, içerisi temizlendi. Şimdi ocağı kapatıyorum. Ocağı kapattıktan sonra şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içerisi sapsarı oldu. Suyu gördüğünüz gibi sapsarı. Şimdi suyu hep buradan dökün ki burası da temizlensin. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bismillah. Suyu hep buradan yavaş yavaş dökün. Orası da temizlensin. Oranın sarılığı da gitsin. Bismillah. Şöyle suyu gördüğünüz gibi sapsarı. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi içerisini ovmaya hiç gerek yok. Pırıl pırıl tertemiz oldu. Gerçekten en iyi bulaşık tableti temizliyor içerisini. Şöyle gördüğünüz gibi pırıl pırıl tertemiz oldu. Şimdi şöyle bir çalkalayacağım içerisini. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tertemiz oldu. Şimdi dışında şöyle güzel bir temizleyip parlatacağım. Dışını temizleyip parlatmak için, böyle dışında parlatmak için herhangi bir market poşetiyle şöyle üzerine cif kremi sıkıyoruz. Daha sonra şöyle güzelce ovalıyoruz çaydanlığı. Ovalar şekilde temizliyoruz. Poşet ve cif krem çelik ürünlerini çok güzel parlatıyor. Şöyle yine cif kreminin poşetinin içerisinde güzelce yine temizleyelim. Daha güzel temizlensin, daha güzel parlasın içerisi de. Şöyle gördüğünüz gibi poşette sapsarı oldu.
Biraz şöyle ıslatacağım poşeti. Şöyle gördüğünüz gibi tertemiz pırıl pırıl oldu. Dışında poşet ve çift kremini güzelce ovalayıp temizledikten sonra şöyle çalkalıyoruz güzelce. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hiç uğraşmadım. Tek malzeme ile pırıl pırıl tertemiz oldu. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi içi de dışı da tertemiz pırıl pırıl oldu. Bir de arkadaşlar, şuradaki eğer sarılık eğer temizlenmezse şöyle zımparayı, zımpara varsa zımpara, zımpara yoksa tel, şöyle zımparayı şu şekilde yapın. Oradaki sarılığı da bu şekilde güzelce temizleyebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi orada temizleniyor. Zımparayı nerede bulabiliriz derseniz nalburlardan bulabilirsiniz. Çünkü bazı arkadaşlarımız soruyor zımparayı nerede bulabilirim diye. Nalburlardan alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi oranın sarılığı da gitti, temizlendi. Çünkü dışı ve içerisi temiz olduğu zaman oradaki sarılık çok belli oluyor. Gördüğünüz gibi buranın sarılığını da gösterdiğim gibi temizleyebilirsiniz. Çay demlemeden önce de içerisine şuralara kadar suyu dolduruyoruz. İçerisine yarım bardak beyaz sirke ekleyin. Güzelce onu kaynatın. Kaynattıktan sonra döküyoruz. Güzelce çalkalayın bol su ile. Ondan sonra çay suyu koyun. Evet değerli arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.